En azından burada da birazcık konuşayım. Ve son bölüm. Ah. Yallah bismillahirrahmanirrahim. Allah yardımcımız olsun. Burada birazcık konuşayım dedim. İyi seyirler. Şimdi ebenin laciverdi boyadım. Allah'ım ya. Ölme.
Müzigo, Türkiye'nin ilk müzik aletleri
Bir dakika. Kapatayım burayı. Ana. Vur! Ya vuramadım. Neyse. Gel lan. Birazcık saçma sapan bir seslendirme olmuş olabilir ama. Gel lan. Gel küçük küçük. Ya nasıl? Neyse. Ben... Hayır.
Hayır gelme. Mesela beni laciverde boyayalım. Hemen. Gel. Nasıl birader? Bir dakika geliyorum. Gel. Ya nasıl birader ya?
Hot Wheels Monster Trucks Sharks Dinos oyun setiyle mücadeleyi evine getir.
Reklam değil. Hadi gel gel. Lan nasıl vurmuyor? Ama şimdi vurdum. Ya ben gerizekalıyım ya. Doğru atlayacaktı orada. Ya patla lan artık. Döveceğim ha. E sen zıplamayacak mıydın? Gel lan kafasına pişik krem sürdün. Gel. Ya zıplayamadım. Üf, oğlum bir vuramadım ya. Burada da kalıversin ne olacak? Hayır gelme. Ben gerizekalıyım ya. İki saat değil yenemiyorum ben bunu ya. Neyse. Gel. Gel. Ya nasıl birader ya? Burada da kalıversin ne olacak? Zaten on yedi çarpıya basınca devam edeceğiz. Onun için de kaydı durdurmayayım. Gelme.
Uy. Gelmeyin benim. Döverim seni ama.
Karşınızda Hot Wheels dev taşıyıcı tır.
Reklam değil. Oğlum patlarsın, kaç canın var lan senin? Hı. Kafasına pişik yemiş. Aman. O lavuk az önce diken mi attı? Gerizekalıya bak, diken atıyor. Allah'ım sen yardım et. Yes! Oh yeah canım. Eggman'in bu büyük robotu da zaten kolay. Easy peasy. G T A Vice City. Gel gel. Aa, sıçtık. Sıçtık. Göbeğe bak. Gel lan. Aha. Nasıl lan? Bir vuruşta hemen ölüyor muyum ben? Abi ben anlamadım. Hadi senin gibi reklamında. Kapat be ya. Aman. Aman. Aha. Gerizekalı. Bu ne lan? Misafir çocuğuna benziyor. Gelme yemeğin büllüğünü sek... Sıkarım seni. Oğlum bak. Arkadan saldırma. Döverim seni ama. Ha bu reklamları ver bana. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi. Oğlum sadece ateşe değdim lan. Hadi yok ya. Hadi. Şimdi bu gerizekalı tekrardan bana sallayacakmış. Hala hala.
Baba. Ha vurma. Şerefsiz. Aha ezan okunuyor. Birazdan namazımı kılarım. Ama uçma uçma. Allah aşkına uçma. Gel. Değil mi? Abi. Heh, sinirlenmeyeceğim.
Hot Wheels Monster Trucks Sharks Dinos oyun setiyle mücadeleyi evine getir. Köpek balıklarının takımı mı, dinozor mu?